Evet arkadaşlar, beşeri coğrafyada ilk konumuz olan e, Türkiye'nin nüfusu ve özellikleri konusu var. E, buradan da e, Türkiye'nin nüfusuyla ilgili iki ya da üç soru çıkmaktadır. E, birinci olarak şu tip soruların daha fazla sorulduğunu söyleyebilirim. Bir, e, dağlık engebeli olduğu halde nüfusun sık olduğu, yoğun olduğu alanları sorabiliyor. Mesela Doğu Karadeniz kıyı kesimi burada e, önemli bir nokta, önemli bir örnek. E, bunun dışında şunu soruyor. İklim uygun olduğu halde nüfus seyrektir. Teketaşeli, Menteşe, Yıldız Dağları, Biga iklim uygun olduğu halde kıyı kesimlerde nüfusun seyrek olmasını e, biz iklimle bağdaştıramıyoruz. Çünkü iklimimiz ılıman iklimleri oluşturuyor. E, bir başka nokta ise şu. Özellikle Tuz Gölü çevresi, e, yer şekilleri sade düz, e, iklimden dolayı nüfuslanmanın seyrek olduğu kısmında bir değerlendirme yapılabilir. Ya da aynı şey e, nüfusun sık olduğu yerlerle ilgili de e, sorulabilir. Örneğin e, Batman yeraltı zenginliği, Zonguldak yeraltı zenginliği, işte Seydişehir olabilir. E, bu şekilde madenle ilgili kısımları verip bir tane tarımla ilgili ya da farklı bir ekonomik faaliyetle ilgili yoğun nüfuslanmış bir alan dikkate alabilir. Birinci olarak bunu biliyorsunuz. Dağılış önemli. İkinci olarak da şu kısım var. E, grafiklerde bunları daha çok görüyoruz ya da genel sorularda dikkate alabiliyorlar. Örneğin e, Türkiye'nin e, nüfusuyla ilgili e, gelişim, değişim kısmı. E, bin dokuz yüz yirmi yedide ilk kapsamlı nüfus sayımı yapıldı. E, o dönemden bu yana yapılan sayım e, dönemleri dikkate alınırsa nüfusumuz sürekli olarak artmıştır miktar olarak. Herhangi bir dönemde miktar azalmamış. Alt kısımda ise biz nüfus artış hızı grafiğini görüyoruz. Ki bu grafiğe baktığımızda değerler sıfırın altına düşmemiş. O yüzden nüfus miktarı sürekli artmıştır yorumunu. Bakın miktarla ilgili yorumlar genelde buradan yapılamıyor ama istisnalar var. Örneğin e, bu değerler eksiye düşmedikçe nüfus sürekli artıyor şeklinde bir yorum yapıyoruz. O zaman verilen grafikte ilk sayım döneminde artık bu yirmi yedi olur, otuz beş olur, kırk beş olur, hangi dönemden başladıysa verilen ilk sayım döneminde nüfus miktarı en az ki eksiye düşmedikçe sürekli artacak. Son verilen nüfus sayım döneminde nüfus miktarı en fazladır yorumunu nüfus artış hızı grafiğinden yapabiliyorsunuz. Bunun dışında bu grafiklerde özellikle kırk kırk beş döneminde en düşük nüfus artış hızı, elli beş altmış döneminde en yüksek nüfus artış hızının olduğunu unutmamak gerekiyor. Tabii daha birçok yorum yapılabilir. Örneğin son dönemlerdeki genel birkaç dönem hariç azalmanın sebebini özellikle kadınların çalışma hayatına katılması, geçim sıkıntısı, evlilik yaşının yükselmesi gibi birçok faktörde dikkate aldığımız noktaları oluşturuyor.
Az önce söylediğim kısım e, yıllık e, nüfus artış hızı grafiklerinden, oranlarından nüfus sayısıyla ilgili her zaman yorum yapamıyoruz. E, birçok şeyde yorum yapamıyoruz ama e, istisnai durumlarında olduğunu unutmamak gerekiyor. Yine burayı durdurarak e, dikkate alabilirsiniz. Az önce söylediğim şeylerle alakalıdır. Bir başka nokta nüfus projeksiyonu arkadaşlar. Nüfus projeksiyonları tahmindir. Günümüz e, özellikleri, günümüz verileri dikkate alınarak gelecek hakkında bazı yorumlarda bulunuyoruz. Ki bu yorumları dikkate alırken e, özellikle günümüz verilerini kullanıyoruz. Örneğin şu an gördüğümüz iki bin on üç yılında yapılmış bir e, nüfus projeksiyonu tahmini. E, buna göre iki bin elli yılında nüfusumuz en yüksek seviyeye ulaşıyor. iki bin elliden sonra azalıyor. Tabii tahmin olduğu kısımda e, değişebilir. Örneğin daha fazla göç alıyoruz e, ya da e, doğal afetler ya da savaşlar bu tahminleri değiştirebilir. Bu da gelecek hakkında yine bizim yorum yapmamıza olanak sağlıyor. Mesela e, nüfus miktarı belli bir süre sonra düşecek ya da doğum oranları e, genel bakımdan azalıyor. E, o zaman da neleri yapıp neleri yapmamız gerektiği hakkında bazı öngörülerde bulunuyoruz. Örneğin okul yapmak yerine daha çok bakım evleri ya da yaşlılara yönelik bazı binaların yapılması durumunda bir öngörü olabilir. Tabii bu şekilde devam ettiği sürece. Evet, nüfusun yapısal özelliklerine geçeceğiz. Ona geçmeden önce Türkiye'de nüfus miktarı en az ol-, olan ilin iki bin on altı TÜİK verilerine göre Tunceli olduğunu hatırlatayım. Daha önceki yıllarda hep Bayburt'tu ama şu an nüfus miktarının da nüfus yoğunluğunun da en az olduğu il Tunceli olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi, bu güncellemeyi burada hatırlatmış olayım. Nüfusun yapısal özelliklerine baktığımızda yaş grupları var. En çok sıf-, e, baktığımızda on beş altmış dört olgun nüfus. Bunu takip eden sıfır on dört genç nüfus. En az nüfus oranı ise yaş nüfusa aittir. Ve Türkiye nüfusu giderek yaşlanmakta olan bir özellik taşımaktadır. Türkiye'de kadın erkek dağılımına baktığımızda genelde erkek nüfus fazla olmuştur. Günümüzde de küçük bir oranla erkek nüfusun fazla olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii ilk savaş dönemleri, e, savaştan çıkıldıktan sonraki dönemler bin dokuz yüz yirmi yedi otuz beş. E, kadın nüfusun biraz fazla olduğunu görüyoruz. Ama daha sonraki dönemlerde erkek nüfus daha fazla. Ki bu grafikten onu net bir şekilde görebilirsiniz. Bir başka noktada ise, e, göçler, göç veren yerlerde genelde er, e, kadın nüfus, göç alan yerlerde erkek nüfusun fazla olduğunu unutmuyoruz. Çünkü Türkiye'de daha çok erkekler göç ediyor. Göç alan yerlerde daha çok erkek, göç veren yerlerde kadın nüfusun daha fazla olduğunu, e, söyleyebiliriz.
Üçüncü kısımda sektörel dağılım var arkadaşlar. Hizmet sektörü çok geniş bir yelpaze, Türkiye'de birinci sırada. İkinci sanayi, üçüncü ise tarım sektörünü görüyoruz. Hizmet sektöründe öğretmenler, doktorlar, e, bankacılar, muhasebeciler, yani birçok grup var. Ama burada özellikle ayırmak için tarım ve sanayide, e, çalışan işçi ya da çiftçi, mesela sanayide çalışan işçi, tarımda çalışan, hayvancılıkla uğraşan çiftçiler dışında kalanları hizmet sektörüne dahil edebiliyoruz. Ee, burada bir de birincil, ikincil, üçüncül şeklinde bir sınıflandırma var. Bu tamamen tarihi bir sınıflandırma olarak dikkate alınabilir gelişim dönemlerine göre. İnsanlar ilk başta tarım, hayvancılıkla uğraşmaya başlamıştır, birincil. İkinci olarak sanayi gelişmiştir, ikincil. Üçüncü olarak gelişen ise hizmet sektörüdür. Dördüncü kısımda Türkiye'nin eğitim durumu var. Okuryazarlık oranı yüzde doksan altıya çıkmış ama hala bunun içerisinde ilkokul mezunlarının daha fazla olduğunu, daha sonra, e, lise, e, yani orta öğretim kısmında, e, dikkate aldığımız, e, bir grup olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin kır kent nüfusu ki kırsal ve kentsel nüfustaki değişimler bizim için önemli. E, bin dokuz yüz seksen öncesi daha çok kırsal nüfus oranı, bin dokuz yüz seksenden sonrası kentsel nüfus oranının daha fazla olduğunu görüyoruz. ellide kırdan kente gö-, olan göçlerin artması sonucu kırsal nüfus oranında bir düşüş var. Tabi burada tarımda makineleşme, e, şehirlerdeki sanayileşme etkili. E, seksenden sonra artık kentsel nüfus fazla oluyor ve kentsel nüfus oranının şu anki durumda iki bin on altı verilerine göre yüzde doksan iki nokta üç olduğunu görüyoruz. Buradaki önemli sıçramalardan birisi şu, yani artışlardan birisi şu, iki bin on iki son-, döneminden sonrası iki bin on ikide Büyükşehir Yasası otuz büyükşehirle birlikte kentsel nüfus oranlarında bir artış olduğunu söylemek.